Hiç düşündün mü bir Pokemon eğitmeni olmayı? Evet, geçmişte, şimdi ve gelecekte olmak üzere hep Pokemon eğitmeni olsaydık nasıl olurdu diye düşünmüşüzdür. Bu hikayede sizi bir Pokemon eğitmeni yapıyorum. Genç yaşta yaşını doldurduktan sonra okul yok, iş yok, güç yok. Tek yapman gereken bunak bir profesörden ilk Pokemon'unu almak. Tabii hangi bölgede olduğunda önemli ama ben seni herkesin sevdiği, bildiği, saydığı Kanto bölgesine gönderiyorum. Evet, artık Kanto'dasın ve profesörün laboratuvarına geldin. Profesör Oak'tan ilk Pokemon'unu alacaksın ama sana 3 tane Poketopu sunuyor. Karar vermekte zorlanacağın zaman dilimindesin. E bir de İkizler Burcu'sun, yandık diyorsun. Birinci Poketop'unda bir Bulbasaur, ikinci topta Charmander ve sonuncu topta Squirtle var. Hangisi daha iyi acaba düşünürken bazı şanslı ana karakterler gibi tatlı bir Pikachu alamıyorsun haliyle. Ve zor da olsa kararını veriyorsun. İçinde yanıp tutuşan ateş ile birlikte Charmander'ını alıyorsun. Evet, profesör sana Pokédex'i verip ne yapman gerektiğini anlatmak istiyor ama dinlemeden hemen kendini dışarıya atıyorsun. Evet, artık vahşi doğada başka Pokemon'lar yakalamak için dışarıda geziyorsun ve karşına vahşi bir Pidgey çıkıyor. Hemen içinden düşünüyorsun. Ula bunu alayım, kuş türü üstüne biter uçar gezerim derken Charmander'ı çıkartıyorsun ve ona hemen komut veriyorsun. Gaza gelip bir çığlık patlatıyorsun. Charmander közünü kullan diye. Ama senin Charmander yüzüne mal mal bakıyor. Ne duruyorsun, saldırsana diye sitem ediyorsun. Bu sırada Pidgey çoktan uçup gitti. Elin boş dönüyorsun. Pokemon yakalamadan önce kendi Pokemon'unu da eğitmen önemli. Hemen Charmander ile konuşmaya başlıyorsun. Hele bir bak, ben senin eğitmeninim ve komutlarımı dinlemen lazım diyorsun. Charmander ise pek umursamıyor ve sana bir ateş patlatıyor, yüzün yanıyor, işimiz var bununla yahu diyorsun. Daha sonra karşına bir adet Bellsprout çıkıyor. Çimen türü, hemen düşünüyorsun. Charmander bunu ikiye böler. Sonuçta ateş çimene karşı güçlü. Charmander'a yaklaşıp eğer ateş püskürtürsen akşama sana en sevdiğin yemeği alırım diyorsun. Ve Charmander birdenbire mükemmel bir ateş püskürtüyor. Ve işte Bellsprout yerde. Tek yapman gereken boş poke topunu fırlatmak. Cebinden çıkartıyorsun ve fırlatıyorsun ama hedefi tutturamadın. Herkes seni izlerken hedefi vurmak zor oluyor sanırım. Tekrar deniyorsun ve işte başardın. Ve o bitmek bilmeyen zaman başlıyor. Acaba bu Pokemon senin olacak mı derken o 5 saniye bir ömür gibi geçiyor ve boom! İşte ilk Pokemon'unu yakaladın. Charmander tecrübe puanı kazandı. Yay! 2 adet Pokemon'un var artık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ve durur musun? Hayır. Hemen ilk salon savaşına doğru yola koyuluyorsun. Karşında Brock denilen kaya salonu lideri. Oldukça sakin. Gözler var mı yok mu belli değil. Gözü kapalı mı savaşacak acaba diye düşünüyorsun. Ve çok geçmeden savaş başlıyor.
Karşında bir Geodude var. Kayaya karşı ne güçlü olur acaba diye düşünüyorsun. Ateşten pek hasar yemiyor ama çimenden oldukça fazla hasar yiyor deyip Bellsprout'u atıyorsun. Ve hemen Bellsprout'a jilet yaprak diye bağırıyorsun ve yaprakları fırlatıyor. Ama Geodude hiç hasar yemedi. Ne oldu ya böyle derken bir şeye atlıyorsun. Geodude 25 seviye, Bellsprout ise 1 seviye. Hastir diyorsun. Geodude öyle bir yumruk atıyor ki Bellsprout çoban salatasına dönüyor. Elin boş kaya salonundan ayrılıyorsun. Bu böyle olmaz deyip Pokemon'larıma seviye atlatmalıyım diyorsun. Karşına çıkan tüm Pokemon'ları bir bir yeniyorsun ama arada tökezlediğinde oluyor haliyle. Ve sonunda 16 level bir Charmander ve 21 level Bellsprout'un oluyor. Ve o da ne? İkisi de evrimleşmeye başlıyor. Büyüyorlar, gelişiyorlar. Bu parlaklığa gözlerini kısıp bakıyorsun ve birden boom! Charmander, Charmeleon, Bellsprout ise yayık ağızlı bir Weepinbell'e dönüşüyor. Aha şimdi yaktım sizi deyip kendini ikinci kez Kaya Spor Salonu'nda buluyorsun. Weepinbell Geodude'a harika bir jilet yaprak atıyor ve çok etkili bir vuruş yapıyor. Geodude yerde. Bu sefer oldu abicim oldu ulan diye sevinirken Brock öyle bir Pokemon çıkarıyor ki 30 level bir Onix. Öylece baka kalıyorsun. Roket takımı gelse de boru falan patlatsın, ıslatsın şu Onix'i ne olur diye dua ederken Onix bütün Pokemon'larını paket ediyor. Evet, herkes kadar şanslı değilsin. Elin boş dönüyorsun. Evet, bazen ne kadar çabalarsak çabalayalım olmaz. Hatta çok şey feda edip yine çabalarsak yine olmaz. Hani derler ya, ne kadar çok çalışırsan, çabalarsan, feda edersen bir şeylere falan falan olurmuş sonunda bilmem ne. Kusura bakma da nah olur. Evet, belki dünya şampiyonu olamadın. Belki diğer salonlara bile gidemedin. Ama olsun. Eğer bu seni mutlu ediyorsa denemeye devam et. Kimsenin dediklerine kulak asma. Ben seninle gurur duyuyorum. Hoşça kal.